Herkese selamlar beyler, bayanlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Nerelerdeyiz abicim? Tabii ki de yeni bir Hacksaw oyunu. Başka bir şey değil. Nedir bu Hounds of Hell? Yani tazı şey, yani cehennemin tazıları diyebiliriz de tamam neyse. Şimdi burada süper turbomuzu açalım. Buraya gelelim, etkinleştir diyelim. Aynen öyle babacığım. Çat diye 12 liradan şöyle spinlerimize başlayalım usta. Siz de kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Önerdiğimiz, güvendiğimiz sitelerde aşağıda yorumlarda sabittir. Oradan girip güvenle oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Peki. Pekisi abi şimdi ne yapacağız? Yani en önemlisi tabii ki bir tane free spin. Oy ne oluyor? Hounds are hellful. Ne dedi o? Ne o? 27 lira. Abi. Yani şu ana kadar spininde bir şey göremedik. İnşallah, inşallah şeyinde görürüz. Free spinlerinde. Allah Allah. Acaba şunu yapmak mı gerek? 80 lira da reis. Bize şu FS sembolünden 3 tane lazım. Helalsin lan. Güzel. Şimdi yok, bahise almam, zaten birazcık kaybettik. Oy, artı 2 spin. Köpekler de geldi. Bunlar wild mı? Yok. Ha, yukarıda toplanıyor. Okey, okey, okey. Yukarıda böyle toplanıp abi en sonunda da şey olacak herhalde. Katacak mıyız yoksa böyle bir kanka. Kanka biraz daha yüksek bir şeyler. 4 geldi anasını. Okey. En aşağı kadar düştü. Aa 2x. Aa mor 2x şeyi arttırıyormuş. Okey okey güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum. En azından şuradan şöyle bir güzel bir şeylerle çıkalım ya. Şöyle bir 150-200x'imiz yok mu be ustam? Hadi bir tane daha FS artı 2 spincik daha. Yok mu? Yok. Güzel. Tamam, fena değil. Buradan 100x'i çıkarttık gibi. Aynen öyle. Güzel, 130x. Nice. Nice. Böyle böyle oğlum. Böyle böyle. Nice. Tam bahisimizi yükselttiğimizde güzel şekilde girdik. Hızlısından bir tane daha, sonra kaçıp gidelim. Ne dediniz? Abi Hacksaw bakın sıfır şaka. Son zamanlarda oyunları inanılmaz iyi.
Yani hem kazandırma açısından hem de yani oyunların güzelliği açısından. Yani insan oynarken keyif alıyor. Bazen de o lazım yani, anladın mı? Şimdi Sugar Rush'a gidiyorsun. 2 tane satın alım yapıyorsun. Veriyor sana 10 lira yani tamam. Gidip maksimum verirse daha da yani orada da keyif alırsın da. Şunu yapmak ne kadar doğru? Neredeyse kasamızın yarısını yiyecek. Yok, yapmayacağım. Bununla devam anca. Neyse ama bu oyunların daha böyle sistematiği vesaire vesaire bana Hacksaw'unkiler çok daha iyi geliyor. Ve girdik. Ve girdik. Bir an bunu şey sandım anlatayım. Bahise yine almam ya. Bizim şansımıza gidecek 3 tane 5 tane. Neymiş? Okey. Ha, öylesine ekran sıfırlama mı? Kanka ama birazcık bir kurt murt atsaydın lan. Çok kötü. İnanılmaz kötü. Baya kötüdeyiz. Baya kötü durumdayız. Kanka bir tane daha FS ver. 2 spin daha. Şans şanstır lan. Yok kalmadı. 13x mi aldık Allah Allah anasını satayım. Çok kötü. Çok kötü. Hadi o zaman bir tane daha. Nice. Güzel. Güzel güzel güzel. Fena bir başlangıç değil. Güzel. 17x. Oralara şimdi bak sadece kurtlar buraya gelse ve full mor atsalar çok güzel olmaz mı? <laughs> Benim rüyaların şey seviyesi, uçukluk seviyesi anasını satayım. Hounds are loose. Yani kanka hiçbir şeye yaramıyor ki ama ya. Mor ver, mor ver, mor ver. Lan moru nereye verdin gittin ya. Sıfıra verdi anasını satayım. Oy güzel mi burası? Burası fena değildi. Mor gelir mi? Bir tane mor gelse bile hoş olur şuralara ya. En azından 100x falan koyardık. Neredeyse. Neredeyse 100x ama olsun. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu ana kadar hiç fena değil. Umarım böyle devam eder.
Yani bu bahiste durmak mı daha iyi? Hadi lan bir tane daha. Püh ulan. Püh ulan. Dörtlü ver, bir de dörtlü nasılmış ona da bakalım be. Şunu yapacağım galiba birazcık ya. Ama çok az yani. Bundan başka da devam etmem gibi. Hadi oğlum. Bir kerecik ya. Bir tane bak. Bir tane şundan spin istiyorum sende. Kaç? 20 liralarda yapma da neyse. 15x hesaplayamadık da anasını satayım. 15x 300 liraysa kaç liradan çevirmiş oluruz? 20 liradan faradan çeviriyoruz şu an. Nice, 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 nice. Tamam devam et, devam et, devam et. Tamam, güzel. Yapma, yapma. Ha, oy oğlum bunu moru sandım lan. Yemin billah olsun mor sandım anasını. Oy. Burada morları çıkar, morları çıkart oğlum. Morları çıkart oğlum. Hadi hadi son bir tane daha ortaya. Son bir tane daha ortaya bak şu dibe. Dibe son bir tane daha. Yok mu lan hiç? Ah senin canın batsın. Oh senin canın batsın harbi. Neyse neyse. Güzel. 25 spin daha. Kaç geri ödemesi falan. 5000 alt sınır mı dedik ya? 3x ne kanka ya? 3x ne be oğlum? Hadi bir spincik daha be. Bir tanecik daha yok mu ya? Abi. Hadi be. 2-2 gösteriyor. Ne yaptık? Sanırım bir tık daha oynadık be. Gel lan. Ulan o ses çıkınca bir an girdik sandım be. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Bak durmak yok. Durmak yok. Yola devam. Bu aralarda girelim bak. Çok kasayı eritmeyelim. Çünkü anasını satayım bak şimdi şöyle olacak. Oy dörtlü girdik hem de. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam tamam. Bu ne? Bu ilk kez. Ha. Ha bir cehennem tazısı. Tamam her spinde bir tane gelmesi lazım. Ben öyle anladım. Yo bu neymiş?
Kanka dörtlü girdik yani. Kanka dörtlü girdik yani. En başlarda atmazsa ne anlamı kaldı? Yapma gözünü seveyim ya. Ananın canıymış kanka. Ananın canı yani. Dörtlü giriyoruz. Riske alıyoruz. Bunlar ne ya? Aynen. Dışlı Cafer bez getir. Aynen. 14x usta. Ha, bir tane gelince sürekli geliyor da aynen. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Aynen. Aynen. Mallık abi ya. Bir tane daha lan vuracaktık çıkacaktık işte be. Abicim. Çok mu abarttık bilmiyorum da o dörtlüyü sevmedim. Yemin ediyorum üçlü gelsin daha iyidir bize ya. O dörtlü oyun bu neymiş? Nice. Güzel ödeme aldık bu arada. Güzel ödeme aldık. Hadi lan bak şu aralarda bir tane free spin. Bak şu arada bir tane free spin ya. Çok inmeden 4000 liraya kadar bir tane free spin. Yani neredeyse şu 10 spinde bir tane yakaladık mı çok iyi durumdayız. 24 liradan çeviriyoruz da. Getir gitti. Yalnız çok inersek sıçtık yani. Hadi be gözüm. Oğlum dörtlü girip cidden gördüğüm en kötü dörtlülerden biri bu arada. Bunu söyleyeyim size de. Tamam sözde yani. Hadi bir tane. Abi. Yukarıdan gelmiyor herhalde anasını satayım. Böyle bir şey olamaz ya. Ya direkt üçlü inecek herhalde o kadar. Bu bahsi beğenmedim. Riske aldık. Ne yapacağım bu dakikadan sonra? 20x. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tanecik ya. Hadi tatlı köpecik. Nice. Nice, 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 nice. Devam, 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 devam. Hiç öyle bahise falan giremem. Elimizdekinden de olmayalım. Nasıl bahis olduğunu bilmiyorum. Okumadım bile ama. Aa, 2 şurada olması lazım işte her zaman abi. 2 her zaman en yukarıda bizi bekliyor olmalı da kanka.
Abi hiçbir şey atmadı ya, şaka gibi. Yine çok büyük aşağıda. 25x'imiz var anasını satayım. Ne 25'i, 23. Morları çok boş atıyorsun. Onu, oy, iki spin çok iyidir. İki spin bile çok şey fark ettirir. Hadi koçum. Ve senin atacağını tövbe yarabbim. Böyle de bitirir abi. Vallahi kaçacaktık da kaçmadık ya oyundan. Sonumuz olmasa bari. Meseler bari demişler. Allah'tan bir kurt murt inmiyor mu abi ya? Bir tane daha FS. Anasının canı. 28 TL bahis. Hadi oğlum. Tamam tamam, hala da paramız, süremiz var. Güzel de oynuyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Bu da çok mu fazla olur? Çok fazla olur ya. Şuradan devam. Ay, yukarıdan iniyormuş da bize inmiyor ki anasını satayım. Bir tane. Bir tane. Dur ya, her yükselttiğimizde bahisi güzel yanıtlar aldık abi. Öyle ya da böyle. Bir tanecik de inmezse yuh ya. Yuh ulan sana. Abi işte göt kaşınması, makat kaşınması nedir? Ve insana neler yaptırır? Siz siz olun, kasayı katladınız mı çekip gideceksin abi, bu kadar basit. Çok fazla zorladık. Yüzümüzde patladı. Köpekler ısırdı. Bu şey mi ya, bizim Türkiye'deki herhangi bir köpek? <laughs> Dışarıdaki herhangi bir köpek. Bundan da çevirmedik demeyiz. Neyse. Bizden bugünlük bu kadar diyelim abi. Sizleri seviyorum. Maalesef ki ne maalesef hem de. Yani daha iyisini beklerdim bu oyundan. O yüzden de birazcık yani Hacksaw'un gazına geldik de diyebiliriz. Siz siz olun. Böyle oynamayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz efendim. Bay bay.